Herkese merhabalar. Seçime yedi gün kala seçimdeki oy kime gidecek konuşması, vatandaşın nabzı ve son durumu konuşacağız. İYİ Parti Balıkesir Milletvekili adayı Doktor Turhan Çömez bizlerle birlikte. Ankara'daki siyasetle e, vatandaşın siyaseti, düşünceleri aynı mı diye soracağız ama öncesinde hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum konuk ettiğiniz için. Size yollardan bağlanıyorum. Yol kenarına çektik, arabanın içerisinden bağlanıyorum. Ee, Balıkesir'in köylerinden, e, tüm izleyenlere kucak dolusu sevgi ve muhabbet gönderiyorum.
Biz de sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz. Hemen şöyle ilk sorumuzu soralım. Balıkesir'desiniz. Çok sıkı bir seçim çalışmasını yürütüyorsunuz ve samimiyeti, içtenliği vatandaşa da geçirdiğinizi ve en iyi çalışmaları sürdüren milletvekili adayı olarak gözlemlerimizde şu soruyu soracağız. Şimdi Ankara'daki siyaset ve konuşmalar farklı ama siz canlı olarak vatandaşın içerisinde vatandaşa dokunarak nabzı yoklayan bir milletvekili adayı olarak e, siyasetin içerisinde uzun bir dönem e, bulunduğunuz için geçmiş e, oy çalışmalarıyla bugünü kıyasladığımızda vatandaş ne sorguluyor? Oradaki gözleminiz nedir diye ilk sorumuzda başlayalım.
Çok teşekkür ederim Gülay Hanım. Aslında vatandaş Ankara siyasetinin çok önünde gidiyor ve, e, belki de Türk siyasi tarihinde ilk kez, e, vatandaş ferasetiyle ve basiretiyle siyasete yön veriyor. Ankara'da her ne kadar siyasal gündemi domine etmeye çalışsa da Erdoğan, söylediklerinin sahada hiçbir karşılığı yok, hiçbir anlamı yok. Ee, insanlar onlara çok fazla kulak kabartmıyor. Çünkü, e, akşam televizyonlarda duysalar da sabah kalktıklarında gerçekle yüzleştikleri için Erdoğan'ın söylediklerinin, e, istismar siyasetinin sahada hiçbir karşılığı yok. Şu anda, e, tabandaki en temel problem, e, satın alma gücünün, e, hakikaten yerle bir olması, enflasyonun çıldırmış vaziyette olması, e, hayat pahalılığının zirveye çıkmış olması ve fiyatların her gün, her hafta, e, dramatik bir şekilde artması. Bu vatandaşı çok ciddi bir şekilde rahatsız ediyor. E, İnsanların en büyük kaygısı bu. Herkeste, e, büyük bir endişe, acaba yarın ne olacak, öbür gün ne olacak, çocuklarımızın geleceği ne olacak? Temel sorun bu aslında. E, dolayısıyla Ankara siyasetiyle, e, saha siyaseti arasında büyük bir fark var. E, küçük bir örnek vereyim size Gülay Hanım.
Lütfen.
Belgelerini de göndereceğim. E, ilgi duyarsanız Yeniçağ T V'de kullanabilirsiniz.
Memnuniyetle.
E, kampanyaya ilk başladığımda, e, pazarda patates satan bir satıcıyla, e, program yaptım.
Memnuniyetle.
Küçük bir video çektim. O zaman patatesin fiyatı on liraydı. Dün yine Balıkesir'in Havran ilçesinde bir patates satıcısıyla program yaptım. Patatesin fiyatı yirmi lira olmuş. Erdoğan bunun farkında. O sebeple siz diyor liderinizi, e, soğana ve patatese kurban etmezsiniz. Hayır Sayın Erdoğan. Saha artık hakikaten illallah etmiş durumda.
Hayat pahalılığı dayanılmaz hale gelmiş durumda ve insanlar her şeyin farkında. Bu hayat pahalılığının temel sorununun, temel sebebinin, e, beceriksiz A K P iktidarı olduğunu herkes biliyor. Yolsuzluklar olduğunu herkes biliyor. Aymaz siyaset anlayışının olduğunu herkes biliyor ve bu tek adam rejiminin, bu ucube sistemin ülkeyi felakete sürüklediğinin herkes farkında. İşte o sebeple diyorum ki artık yirmi bir yıllık hikayenin sonuna geldik.
Evet. Peki şunu da soralım. Şimdi iktidar ve muhalefetin kendine göre vaatleri var. Vatandaş inanıyor mu buna? Neye göre oyunu vereceğim e, ve o çalışmasında ben artık e, A partisindeydim ama B'ye geçeceğim, öfkem var ya da inanmıştım ama artık değişikliğe gitmenin zamanı geldi diye cümleleri duyuyor musunuz diye soralım.
E, sahada hanım,
Ya da memnunuz, hiçbir değişiklik olmasını istemiyoruz diyen var mı?
sahada en çok duyduğum üç kelime, yeter artık diyor insanlar, değişim diyorlar ve bıktık diyorlar. En sık telaffuz edilen üç kelime bu, ıı, sahada. Dolayısıyla insanlar büyük bir değişim arzusu içerisinde. Erdoğan'ın vaatlerinin hiçbir karşılığı yok, hiçbir anlamı yok, hiçbir tesiri de yok, etkisi de yok. Geçtiğimiz günlerde bir köye gittim. Köylü beni ellerindeki tüp gazlarla karşıladı ve dedi ki Erdoğan, e, kasabalarda, kentlerde doğalgazı bedava vereceğini söylüyor. Fakat biz ne olacağız? Bizim doğalgazımız yok. Bu tüp gazların fiyatı her Allah'ın günü artıyor. Buna ne diyecek Erdoğan diye feryat ediyor. Belli ki öylesine, e, alelacele, öylesine plansız programsız vaatlerde bulunmuş ki Erdoğan, bu ayırdımı, bu, bu farkı bile gözetmemiş, kasaba ile köy arasındaki farkı bile gözetmemiş ve şu anda herkesin, e, tepkisiyle karşılaşıyor. Ve insanlar olanın bitenin farkında Gülay Hanım. Yani doğalgaz bulduk diyorlar. O bulunan go-, doğalgazın doğa-, e, Karadeniz doğalgazı olmadığı konusunda insanların ciddi, e, kaygıları ve şüpheleri var. Öte yandan, e, yirmi milyar dolar BOTAŞ borcunu ödeyemedi Rusya'ya ve, e, bu sebeple öteleme erteleme istedi. Şimdi BOTAŞ, e, İstanbul'da kapalı çarşıda nakit döviz bulabilmek için arabalarını gönderip oradan döviz toplamaya çalışıyor ve şu anda döviz fiyatında, e, serbest piyasadaki artışın temel nedenlerinden de birinin bu olduğu söyleniyor. Vatandaş inanın o kadar iyi takip ediyor ki her şeyi, o kadar iyi görüyor ki ama hepsinin ortak kaygısı hayat pahalılığı, ekonomik kriz ve, e, bunun neticesinde yavrularının, çocuklarının geleceği. İnanılmaz bir işsizlik var. İş arayan, çocuklarına iş arayan aileler çok fazla. Ee, özellikle köylerde kahvehanelere gidiyoruz. Gençlerin önemli bir kısmı köyleri terk etmişler. Artık orada yapacak işleri olmadığı için ama kalanlar, kalanlar, e, okey masalarında, e, iskambil masalarında ömür tüketiyorlar, zaman kaybediyorlar.
Evet.
Türkiye'nin bu muhteşem sosyal sermayesi, inanılmaz dinamizmi tek adam rejimine maalesef buralarda kurban ediliyor.
Sayın Meral Akşener'in e, iktidara ilişkin e, konuşmasında e, Öcalan ile akraba gibi olan sizsiniz. Sol tarafınızda P K K, sağ tarafınızda Hizbullah var açıklamasında. Vatandaş e, iktidar ve muhalefetin kimlerle e, bir araya geldiğini ve seçime gittiğinin farkında mı diye sorduğunuzda ne cevap veriyor diye soralım.
E, aslında çok az bir kesimin dışında, yani, e, iktidar yandaşı küçük bir kesimin dışında herkes olanın bitenin farkında. yirmi bir yıldır siz iktidardasınız ve hala terörü bitirememişsiniz ve utanmadan, sıkılmadan bizleri terörle beraber olmak konusunda, e, ithamda bulunuyorsunuz. Bu hakikaten kabul edilebilir değil ve çok ahlaksızca bir iddia. Bakın yirmi bir yıl terörü bitirememişsiniz.
Evet.
Bu ülkede çadır mahkemelerini siz kurmuşsunuz. O mahkemelerde Atatürk'ün resimlerini, Türk bayrağını sizler çıkartmışsınız. Türk askerini sınırdan geçen teröristlere sizler yuhalatmışsınız. Oralarda o teröristlerin emrine Türk mahkemelerini sizler tahsis etmişsiniz. Oslo'da Türk bürokrasisini, istihbaratını, askerini götürüp P K K'lılarla siz pazarlık etmişsiniz, ettirmişsiniz. Dolmabahçe görüşmelerinde siz siyasetçi olarak pazarlık yapmışsınız. Seçimlerde APO'nun mektubunu alıp çarşaf çarşaf okutup ondan medet ummuşsunuz. Öte yandan APO'nun kırmızı bültenle aranan kardeşini T R T ekranlarına çıkartıp ondan siyaseten medet ummuşsunuz. Ve en son, en son Türk bayrağını reddeden, anayasanın değişmez dört hükmünü reddeden, ilk dört maddesini reddeden ve, e, Türkiye bayrağı diyerek saçmalayan ve Hizbullah'la açıkça iltisakı olan ve Hizbullah'ı bir terör örgütü olarak kabul etmeyen bir partiyi bünyenize almışsınız. Bunları parlamentoya sokuyorsunuz. Sayın Akşener son derece haklı, son derece doğru. Diyor ki bir elinizde P K K, bir elinizde Hizbullah. Evet, bir elinizde P K K, bir elinizde Hizbullah var. Ve siz yıllardır bu ülkenin başına bela olmuş bu terörü yok edememişken kalkıp bugün muhalefeti bununla suçlamanız kabul edilebilir değil. Ama sahada hiçbir karşılığı yok, hiçbir anlamı yok. Küçük ve fanatik bir grup, e, yandaş dışında, yüzde birlik, ikilik bir yandaş grup dışında kimsenin bunlara itibar ettiği yok Gülay Hanım.
Peki yine seçime yedi gün kaldığı için oyların bir tanesi bile çok önemli olduğu için Y S K'nın önemi burada çok büyük ama paralel yapılandırma iktidar tarafından çıktığına dair oyların yine değişime uğrar mı uğramaz mı tartışmasını vatandaş kaygısını dile getirdiği için soralım. Yeni bir haber de geldi. Hemen sizinle de paylaşalım. on dört Mayıs'ta gerçekleşecek Cumhurbaşkanlığı ve yirmi sekizinci dönem milletvekili genel seçimi yurt dışında başladığı için özellikle Candaş Tolga Işık'ın haberinde, Avustralya'dan bir haber bu. Avustralya'da açılmamış oy pusulasında AK Parti mührü çıktığını duyurdu. Şimdi bunu nasıl takip edeceğiz vatandaş diyor ki ben oyumu kullandım, kalben verdim ama sonrasında neler döndüğünü bilmiyorum ki. Böyle de bir haber çıkınca e, takipte kalınız ve bir an önce önlemini alınız diye gelen e, haberlere sizin yorumunuz ne olacak? Türkiye'de de böyle bir şey olabilir mi?
Haklı bir kaygı, çok yerinde bir kaygı. Bakın yirmi bir yıllık iktidarını kaybetme korkusu içerisinde, e, yaşayan ve, e, panikle siyaset yapan ve, e, istismar siyaseti, iftira siyaseti yapan bir iktidardan bahsediyoruz.
Evet.
Anayasa yüz bire göre Erdoğan aday olamaz, yaptılar.
E, efendim on yedi bakan hala görevinin başında, istifa etmeden milletvekili adayı olamazlar, oldular. Öte yandan eski seçim yasasıyla gidilmesi gereken seçim süreci yeni seçim yasasıyla gidiliyor.
Evet.
Bu da yanlış, bu da yasalara aykırı. Yasalar ihlal edilerek, anayasa ihlal edilerek seçime gidiyoruz. Ve millet iradesini hiçe sayan bir A K P rejimi var. Süleyman Soylu kalktı dedi ki on dört Mayıs bir, e, darbe olacaktır dedi. Bu akıl alır gibi değil. Hakikaten hem yasal hem anayasal suç işliyorlar. En son olarak Süleyman Soylu'nun hala görevine devam ettiği İçişleri Bakanlığı'nda böylesine bir paralel yapı kurması ya da bunu buraya entegre etmesi hem yasaya hem de anayasaya aykırı. Y S K'nın kurallarını ve kurumsal kimliğini hiçe sayan bir anlayıştır bu. Belli ki Süleyman Soylu eski hüviyetinden kaynaklanan, paralel kültürden kaynaklanan bir anlayışla bunu hayata geçirdi. Ama bunun hiçbir karşılığı yok ve yasalara da aykırı. Bunu net olarak altını çizmek istiyorum.
Evet.
Tabii vatandaşın kaygı duyması son derece haklı. Çünkü, e, çok önemli bir seçim bu. Çok kritik bir dönemeçteyiz. Bir oyun dahi tarihi öneme sahip olduğu bir, e, dönemeçteyiz. Avustralya'da, e, mühür basılmış, e, bir oyun çıkması, A K P'li bir oyun çıkması çok dramatiktir, çok vahimdir. E, herkesin son derece dikkatli olması gerekir. İki gün önce Ayvalık'ta bir vahim olay yaşandı. Bizatihi bunu yaşayan, e, kişilerle görüştüm. Ben Ayvalık'taydım o olay yaşandığında. E, vatandaşlar oy kullanmak üzere Ayvalık gümrüğüne gittiklerinde oradaki, e, sandık görevlileri, e, bir tanesi A K P temsilcisi kendisine sorar, e, kime oy vereceksin diye.
Evet.
O da Kemal Kılıçdaroğlu'na, C H P'ye oy vereceğini söyleyince, e, şehitlere siz de bir kurşun sıkacaksınız öyle mi diyerek tepki gösterir. Bu kabul edilemez ve hakikaten suç, e, ihtiva eden bir yaklaşım biçimidir. Bunların olmasının temel sebebi Ankara'daki nobran siyaset, Ankara'daki üstenci dil ve, e, demokrasiyi içselleştirmemiş bu tek adam rejiminin yapmış olduğu, e, son çıkışlar ve söylemlerdir. Tabii burada hepimize düşen tarihi bir sorumluluk var. Mutlaka ve mutlaka hepimiz sandığa gidelim.
Kesinlikle.
Mutlaka oyumuzu doğru bir şekilde kullanalım. Mührü doğru bir şekilde doğru yere basalım. Mutlaka, e, pusulayı kuruduktan sonra zarfın içine koyalım ve çok sağlıklı bir şekilde, kontrollü bir şekilde, e, sandığın içerisine bırakalım. Öte yandan hepimizin yasal hakkıdır. E, oy verdiğiniz sandıktaki sonuçları izlemek, gözlemek ve onları takip etmek. Lütfen ve lütfen sandıklardan çıkan oyları, orada sizin gözleme hakkınız var. Bekleyin, sonuçları teker teker gözleyin, takip edin. Bu sizin namusunuzdur, bu sizin geleceğinizdir, bu sizin yavrularınızın istikbalidir. Ondan sonra zaten bizler, e, parti olarak, partiler olarak, e, özellikle Millet İttifakı olarak gönderdiğimiz temsilcilerle, sandık görevlileriyle ve müşahitlerle her bir oy pusulasının, e, hakkını sonuna kadar, e, koruyacağız, kollayacağız ve ıslak imzalı tutanakları merkezlerimize taşıyarak tek tek sayımlarını yapıp muhafaza edeceğiz. Bu konuda lütfen bizlere güvenin.
Peki, teşekkür ediyorum ama yine e, son olarak şunu da soralım. E, sizin bir açıklamanızda Sayın Cumhurbaşkanı'nın sessizliğinde e, seçimi kaybettiğine dair bir iddianız var. Bunu nasıl anladınız diye sormak e, isteriz. E, sizin çünkü geçmişte de e, iktidar tarafında e, görev aldığınızdan dolayı acaba oradan haberler mi geliyor? Nasıl bir e, yorumlamanın perde arkasında cevaplar var diye vatandaş merak ediyor. Biz de size sormuş olalım.
Sayın Akşener çok haklı ve yerinde olarak, e, geçtiğimiz günlerde iktidar çevresinde kimi siyasetçilerin, e, kafayı sıyırdığını söyledi. Çok doğru bir ifadeydi bu. Ben bunu tıbbi olarak söylüyorum. Ağır bir depresyon, e, ve derin bir, e, paranoya içerisinde iktidar çevreleri, e, ve bunu çok net olarak hekim olarak görmem mümkün. Bu açıkçası iktidarın, e, seçimi ya da, e, süreci kaybettiklerinin ya da iktidarlarını kaybettiklerinin açık bir göstergesi. E, bununla beraber tabii hala, e, sarayda bazı kontaklarım var, arkadaşlarım var, eski dostlarım var. Onlar saraydaki derin kaygıyı, koridorlardaki, e, derin endişeyi ve, e, istikbal korkusunu yansıtıyorlar dışarıya. Zaman zaman onlarla da görüşüp sarayın nabzını tutma fırsatım da oluyor. Saray bir anlamda yenilgiyi kabul etti. Saray bir anlamda, e, süreci satın aldı. İşte Erdoğan'ın panikle, öfkeyle, gerginlikle, e, bu dili kullanması, toksik bir siyasal dili tercih etmesi, e, nedeni budur. Erdoğan, e, biz emri Allah'tan al-, alıyoruz diyecek kadar hakikaten, e, ileriye gitti. Kendisine, e, oy vermeyecek olanlara kitapsızlar diyecek kadar agresif bir hale geldi. Tüm bunların sebebi Erdoğan, e, acaba yeniden, e, dini retoriklere sarılırsam, din istismarı yaparsam iktidarda kalabilir miyim diye düşünüyor. Ama artık yapacak hiçbir şey yok. E, geçti borun pazarı, millet her şeyin farkında, sokaklar feryat ediyor, mahalle feryat ediyor, kahvehaneler feryat ediyor, pazar feryat ediyor ve artık herkes çok yüksek bir sesle değişim diye isyan ediyor Gülay Hanım.
Peki, çok teşekkür ediyorum. E, sahadasınız, çok fazla meşgul etmeyelim. E, başarılar diliyoruz. E, yolunuz açık olsun. E, umarız on beş Mayıs e, sonrasında yeni gelişmeler ve güzel haberlerle bu ekranda buluşmuş oluruz. Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Türkiye, umut ediyorum ve biliyorum on beş sab-, on beş Mayıs sabahı bambaşka bir güne uyanacak. Huzurlu, mutlu, sağlıklı, keyifli, müreffeh bir güne uyanacak ve biz on beşinden sonra, e, birbirimizin gözlerine severek bakacağız, umutla bakacağız, heyecanla bakacağız. Türkiye yeniden kucaklaşacak, Türk halkı yeniden birbiriyle, e, barışacak, e, huzur içerisinde, refah içerisinde yaşayacak. Demokrasi yeniden bu ülkede hakim olacak, hukukun üstünlüğü geri gelecek, medya bağımsızlığı geri gelecek ve biz bu bayrağın altında, e, Türk vatanında, Türk yurdunda özgürce, dostça, kardeşçe yaşayacağız. Çok az kaldı Gülay Hanım.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Sağ olun. Sağ olun.